Arkadaşlar buraya kadar iyi geldik. Oh ananı sikeyim. Ağzıma sokayım, yemin ediyorum ağzıma sokayım ya. Bu ne ya? Dayı ne yapıyorsun sen ya? Öyle bir geliş mi var dayı, gözünü seveyim yapma bunu ya. Hayret bir şey ya. Öküz müsün mal mısın ya? Lan buraya kadar iyi geldik dedik. Ağzımızı açtık, ağzımızı açar açmaz da kaza yapmayız ya. Allah Allah. Ya bu nasıl bir iş arkadaş, ben ağzımı açmayacağım, yemin ediyorum ağzımı açmayacağım ya. Abi gece saat bir ben madenden çıkış yapacağım ya. Herkes yatıyor, bir ben mi varım abi, ben anlamadım ki bu madende ya. Hayret bir şey ya. Vallahi ne güzel uyuyordum. Aradılar hemen acil gel, acil gel, al acil geldik, ne oldu? Verdiler elimize bir tane man. Arkaya da yüklediler abi bir tane palet on bir ton. Bunu götür. Anasını satayım, biz de insanız ya. Hayret bir şey ya. Allah Allah. Aracımızı da çalıştırak da havasını da dolduralım. Yavaş yavaş çıkalım. Aracımızın da havası dolduğuna göre yavaş yavaş çıkış yapabiliriz abi. Bismillahirrahmanirrahim abi. Emniyet kemerimizi de bağlayalım. Maskemizi de ağzımıza takalım. İleride polis molis çevirirse sıkıntı olmasın ya. on dört saatlik bir yolumuz var. Ben anca e, saat kaçta varabilirim ben oraya? Gel kanki, gel kanki. Oo patinaj ola oğlum bize vuracaksın lan. Adam patinaj çeke çeke geliyor anasını satayım. Kaydıra kaydıra drift, drift atıyor sanki madende. Beynini nasıl sabah sabah diyeceğim lan, ne sabah oğlum ya, saat gece bir anasını satayım. Buradan uçtuğumuzu düşünsene ya, var ya acayip derecede. Gel kardeşim sen de. İyi, aracımız güzel ya, aracımız man. Rampalarda falan iyi çekiyor. Yani pek fazla tıkanacağımızı pek sanmıyorum ben. Bekle kanki. Bekle kanki. Gel gel gel. A**ayım, gel. Ağzına s***ın çocuğu gel. Mal. Dengesiz ya. Lan görüyor benim rampada çıktığımı. Adam hala gelmeye çalışıyor ya. Japon asker midir nedir ya? Ya. Vallahi ya, yemin ediyorum ben anlamadım ben bu işi ya.
Abi gece saat birde kimse kalmıyor buralarda ya. Baksana yavaş yavaş millet işini bitirip evine gidiyor. Bizim gibi hambal değil ki. Gerçi biz de adamlara biz kendimiz kaşındık dedik. Abi ne iş olursa ver de biz gidek de para biriktirek şu arabamızı bir çıkartıp yaptırak falan filan diye bir muhabbet ettik. Ya adamlar da gece gündüz bizi işe gönderiyor. Ne yapsın onlar da? Man boğulayım boğulayım rampalarda kalayım alayım deme beni perişan etme ha. Bak zaten saat gece bir uykudan kalkmışım. Çok fazla insan yok ama ya ufak tefek var, onlar da zaten dediğim gibi bitirip evine gidecek herhalde. Ya da madende yatan yatacak, arabasında yatan yatacak. Al. Trafik var anasını satayım. Gece saat birde bile trafik var. Bu ne iş ya? İyi, rampalarda fazla tıkanmıyoruz ya. Helal olsun bak, adamı görüyor musun? Adamsın sen adam. Adamsın eyvallah. Yani selektörün de açık tutmanın da bir mantığı yok aslında kral ya. Gözümüzü alıyor. Adam anladı herhalde. Selektörü falan kapattı. Ama ben selektör için korna çalmadım. Ya böyle ağır ağır gidelim biz ya. Boş ver. Acelemiz yok. Eyvallah. İki gözümsün. Arabanın arkayı da vurmazsak tamam. Biraz hızlanırsak iyi olur ya. Beni sollayabilirsin kral, gel gel gel. Zaten arabam yüklü. Arabam da çekmiyor. Ben dörtlümü yakayım da abi. Arkadan gelen e, sollasın beni ya. Sıkıntı yok yani o konuda. Yol veririm ben ya. Siz rahat olun o konuda.
Bak o da zaten zarar veririm diye sollamıyor herhalde. Çünkü arkamda bir kişi var. Kapat abi dörtlüyü. Araba on iki vites beşe attım yedi vallahi. İyi güzel. İyi aracımız güzel ya. Biraz daha hızlı gidersek ilerlerde rahat bir şekilde çıkış yapmış oluruz. Gel kanki sen de. Hadi oğlum. Dayan. Hadi şu rampayı da çıktık mı ilerisi düzlük zaten. Arkadan biri var ya, selektörü açıp geliyor ha. Arabanın içi resmen aydınlık, baksana. Adam çekmiş uyuyor abi, uykusu gelmiş. Adam çekmiş kenara uyuyor. Helal olsun abi. Abi uykunuz geldiyse çekin uyuyun. Hiç zorlamanın bir mantığı yok. Bak vallahi diyorum bak. Anlamıyorsun abi. Uyuyorsun ama yol gidiyorsun. Yani gözlerin kapalı değil ama uyumuşsun. Haberin yok. O yüzden ondan sonra bir bakmışsın o rampaya gitmişsin, uçmuşsun. Yani bu konularda sıkıntı.
İyi arkadaşlar, buraya kadar iyi geldik. Oh sikeyim. Ağzıma sokayım, yemin ediyorum ağzıma sokayım ya. Bu ne ya? Dayı ne yapıyorsun sen ya? Öyle bir geliş mi var dayı, gözünü seveyim yapma bunu ya. Hayret bir şey ya. Öküz müsün mal mısın ya? Lan buraya kadar iyi geldik dedik. Ağzımızı açtık, ağzımızı açar açmaz da kaza yapmayız ya. Allah Allah. Ya bu nasıl bir iş arkadaş, ben ağzımı açmayacağım, yemin ediyorum ağzımı açmayacağım ya. Allah Allah. Vay arkadaş ya. Arabanın sol tarafı gitti. Hayır benden kesiliyor anasını satayım. Benden kesilmese, kendi aracım olsa sıkıntı yok. E götürür yaptırırım ya. Şimdi ben ya arkadaş. Neyse abi, plakalar alındı verildi, rapor tutacağız. Yapacak bir şey yok. Rapor tutacağız abi. O çünkü onun da hatası var, benim de hatam var. İkimiz de ortalayarak geldik. Sonra kasaların köşeleri çarptı birbirine. Köşeleri çarpınca ne göt attık ikimiz de. Vay arkadaş ya. Gece saat iki oldu. Yaptığımız işe bak ya. Kaza yaptık ya. Görüyor musun?
Hayır iyi geldik dedik. Yemin ediyorum iyi geldik dedik. Yani ben anlamadım abi ben bu işi. Vallahi anlamadım. Siz anladıysanız yorumlara belirtin arkadaşlar. Varsa bilen arkadaş yoruma yapsın. Gel abi. Gel. Gel abi. Gel kral sen de. Gel oğlum sürttürme lan. Ağzına vurduğum ya. Zaten arabanın sol tarafı gitmiş, bir de sen sürttürüyorsun anasını satayım. Vallahi ya. Ulan bu insanlar nasıl bir insan ya. Gerçi abi bu saatlerde madende çıkmak en iyisi abi. Yemin ediyorum bak. Sabah öğlen çıkmaktansa akşam saatinde bu şekilde çıkmak, rahat bir şekilde çıkmak daha mantıklı bence. Vallahi bak. Bak görüyor musun? Rahat bir şekilde çıktık abi. Vallahi rahat bir şekilde çıktık. Dur abi dur, ağzımızı açmayalım anasını satayım. Yine bir şey bir şey olur. Ondan sonra ağzımızı açtık böyle oldu deriz. Az önceki olayı ben hala şokunu atlatamadım ya. Vallahi bak o şoku atlatamadım hala. Çok ilginç bir olaydı yani. Al bak gördün mü? Ağzımızı açtık, ileride ufak bir trafik var. Ağzımızı Eyvallah eyvallah eyvallah. Vallahi ağzımızı açmasak hiçbir şey olmayacak. İleride ne oluyor ya? İyi, yavaş yavaş devam edecek ya. Gel baboş gel. Hadi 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 biraz hızlı ol. Ben de e, yola çıkarım. İleride güzel bir dinlenme tesisi bulursam vurur kafa yatarım orada ya. Çünkü uykum geldi abi. Cidden uykum geldi. Şimdi arkadaşa gidek desem yok abi boş ver ya. Hanımım hanımı evde. Yani o sıkıntı olur ya. Bir de saat gece iki üç iki ya. iki iki buçuk iki, iki buçuk olmuş be saat. Oo, oo. Boş ver abi, biz gidelim arabada yatalım ya. Arkada yatağımız var ya, baksana. Bir tane küçücük göt kadar bir yatağımız var. Onda yatarız abi, sıkıntı yok. Ne yapalım abi, yapacak bir şey var mı? Çekerim abi kafayı orada saat beş altıya kadar bir vururum bir yatarım abi. Sabahta kalkarım iki dakikada yapıştırırım yüz on yüz on yüz yirmi yüz yirmi götürürüm malı teslim ederim.
Ondan sonra da yolumuza bakarız tekrardan ya. Bir de oradan gelmesi var. Oradan nasıl geleceğim ben bilmiyorum. Arabayı bırakacağım ama. Belki Dorse'yi bırakırım. Araba bende kalır. Arabayla ben gelirim. Arabayı ben e, madene teslim ederim olmadı ya. Belli olmaz. Belki de arabayı da bırakabilirim. Hele bir, bir, bir bırakalım da bir malzemeyi. Duruma göre bakacağız ya. Yavaş gel oğlum, yavaş gel. Yavaş gel anasını satayım. Bölümüne geliyor anasını satayım. Sola sinyal vermişim. Kafayı yarıya kadar çıkarmışım. Adam iki yüz de geliyor herhalde anasını satayım. Vallahi ya. Lan ya da eve mi gidip yatsak, ne yapsak ya? Abi eve de gidersek kalırız. Hanımın yanında yatarsak var ya, ooo, ayva yeriz vallahi. Sabah değil onda kalkamam ben. Neyse abi biz buradan soldan yapıştıralım gidelim, boşver. Evim evi şimdi evim evi karıştırmayalım. Hatun yanına kalkmak zor olur vallahi. Şöyle biraz yapıştıralım da ileride belki bir tesis mesis bulursak vurur kafa yatarız ya. Uykum geldi zaten, gözler gidiyor bende. Bu yolları seviyorum ya. Bu yollar gayet güzel ya. Ben hoşuma gidiyor ya bu yollar. Baksana abi, her tarafın yeşillik. Yolun asfalt. Daha Allah'tan ne istiyorsun? Ya zaten şu maden yolunu da bir el atmaları lazım ya bence. Çünkü arabayı mahvediyor abi ya. Vallahi mahvediyor ya. Takır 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 takır. Yani şu Kirkenes Belediye Başkanı'na bir söylemek lazım ya. Bunu yapmaları lazım. Yoksa olmaz abi bu iş.
Ya çamurluk kırılıyor, ya teker patlıyor, ya teker zedeleniyor. Ya sürekli döndürüp döndürüp taş atıyor abi. Teker döndükçe araya alıp taş fırlatıyor. Öbür sefer ne oluyor? Çamurluğa zarar veriyor. Dışına değil ama içte içteki e, çamurluğu çamurlu kısmına zarar veriyor. Yani zarar vermesini istemem abi. Abi biz şuraya çekelim arabayı. Abi burada zaten bir arkadaş daha var. Devam et, devam et. Ben şuraya çekeyim abi arabamı. Ben de vurayım kafaya yatayım biraz. Aklıma zaten buraya gelmişti. Bu adam da gece fotoğraf fotoğraf falan çekiyor herhalde. Kanki bizi de çeksene ya. Bak aslansın be. Bak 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 bak. Adam aslan aslan bak. Adam bizde bizi de çek diyorum bak, bizi de çekiyor bak. Senin canını yerim. Canını canını. Daşağını kılını yerim vallahi. Bu saçma oldu ama siktir lan, ne yiyeceğim amına koyayım. Hadi kapat ya. Yatacağım ben, hadi görüşürüz dayı. Evet arkadaşlar, kontağımızı da kapatalım. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.